Takım arkadaşın katledildi.
Lan oğlum vurma vurma oğlum! Vurma lan! Vurma oğlum, niye vuruyorsun? Niye
Saldır! Anlaşıldı.
Ekmek yoksa pasta yiyin demiş biri.
Pasta yoksa o zaman ne yiyeceğiz?
Yarak yarak.
Düşmanı katledildi. Buraya kadar. 2'de 2.
Jin Pio Shai Kai Jin Red Zaizen.
Sakin ol. Şunu indirelim aşağı.
Seri katil.
Titre.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Kana susamış.
Senin kafanın ekini sikerim ben. Ne amına soktum o piçi seni. Sik veriyorsun burada.
2'de 2.
Emrah koş! Ananı sikiyorlar.
Ezip geçti.
Jin Pio Shai Kai Jin Red Zaizen.
Yaradana kurban olayım. Yaradana kurban olayım. Yaradana. Ya. Seni yaradan dertli yere.
Rakipsiz. Takım arkadaşın katledildi.
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? He? Sen niye çıkacaksın? Ben çıkıyorum, sen niye çıkacaksın? Bak ben
2'de 2.
çıkıyorum da sana ne oluyor? He?
Topla.
Shai Kai Jin Red Zaizen.
Baba sen ne arıyorsun burada? Ananı arıyorum.
İblis geliyor.
Düşman takımın bir kule
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
yıktı. Efsanevi. 2'de 2. Kule yıktı.
Böyle kıvran kıvran.
Geber.
Allah'ım diye.
Katil.
Oğlum durmayın lan böyle, koşun gidin lan. Doktor.
Anlaşıldı.
Adımı ağzına
Будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой.
Katlettin.
Yoluma çıkan herkes ceset dağının bir parçası olacak.
Kör gözünü sikeyim mi?
Geri çekil.
De vazifeyi yerine getirmişsiniz. Allah kabul etsin.
Amin. Türk milletinin hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Buraya kadar.
Gelsene gelsene. Kız gelsene gelsene. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O burun ne?
Tamam. Bir düşmanı katlettin.
Hadi ben geri zekalıyım da sen neden benim peşime indin be mal? Nurullah, mal Nurullah, mal Nurullah. Hey.
Onlara laf atana da ağzını kapat. Ye ye amına oğlu boğazı da kalsın.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Katledildi.